Evet, değerli basın mensupları, ilçe teşkilatımızın, yönetim kurulumuzun üyeleri, belediye meclisi, il genel meclisi arkadaşlarımız, cümleden hoş geldiniz. Herkesin bilindiği üzere Sayın Cumhurbaşkanımız ve AK Parti Genel Başkanımız Recep Tayyip Erdoğan ile Milliyetçi Hareket Partisi Genel Başkanı Sayın Devlet Bahçeli otuz bir Mart iki bin on dokuz tarihinde yapılacak olan mahalli idareler seçiminde ittifak yapma kararı almışlardır. Liderimizin aldığı bu karar doğrultusunda AK Parti ve M H P ülkemizin geleceği için çok büyük önem arz eden seçimlere tüm kadrolarıyla yoğun bir şekilde hazırlanmaktadır. Bu amaçla bütün enerjimizi yaklaşan, yaklaşan seçimlere vermişken M H P Kastamonu İl Başkanı Sayın Yüksel Aydın'ın Tosya'da yaptığı konuşmada dile getirdiği iddialar bizleri üzerek hayal kırıklığı yaşamamıza neden olmuştur. M H P Kastamonu İl Başkanı Sayın Yüksel Aydın Tosya'da düzenlenen istişare toplantısında yaptığı konuşmada iki bin on üç yılında, e, yılından sonra Tosya'yı iki bin on dokuz yılına kadar tekrar ziyaret ettiğini söylemiştir. Kendi ifadesiyle altı yıl aradan sonra geldiği ilçemize yaptığı konuşmada Tosya'nın ve Tosyalıların büyük hizmetler e, yapacaklarını dile getirmiştir. Sayın Yüksel, Yüksel Aydın altı yıl, altı yılda bir hatırlayıp teşrif ettiği Tosya'mıza gece ve gündüz Tosya'nın hem bugünü hem de yarını için çalışan partimizin Tosya'daki bütün kadrolarını Cumhur İttifakı'nın ruhu ile bağdaşmayacak şekilde ağır ithamlarda bulunarak töhmet altında bırakmışlardır. Sayın Yüksel Aydın yaptığı talihsiz açıklamada mevcut belediye başkanımız Kazım Şahin ve AK Parti Tosya Belediye Başkanımıza aslı astarı olmayan iftiralar atmışlardır. Sayın Yüksel Aydın altı yıl aradan sonra seçim zamanı hatırladığı Tosya'da yapılan hizmetleri gezmesini, buna göre e, söylemlerini bir daha gözden geçirmesini öneriyoruz. Ta, e, kamu yatırımları, belediye çalışmaları, özel sektörün eşine az rastlanır gayret ve fedakarlıkları sayesinde Tosya'mız her alanda gelişerek değişime uğramış, Türkiye'de emsali birçok şehirden daha ileri seviyelere ulaşmıştır. Bu çalışmalar elbette kendiliğinden meydana gelmemiştir arkadaşlar. Sayın Cumhurbaşkanımız ve AK Parti Genel Başkanımız Recep Tayyip Erdoğan'ın çizdiği yolda mücadele eden ve olağanüstü başarı sağlayan Tosya'nın AK Parti kadrolarına vatandaşlarımızın Tosya'yı ve Tosya'nın geleceğini emanet ettiği her seçim döneminde göstermiştir.
Girdiğimiz her seçimde kavga değil, proje üreten ve kadrolara teşekkür edilmesi gerekirken yapılan bunca çalışma ve çalışmaları yok sayarak sırf koltuk, koltuk sevdası yüzünden iftira ve karalamalar yapmaktadırlar. Hiçbir seçim dönemi bu tür açıklamaları yapmadık ve yapmayacağız da. Yapanlara da meydanı boş bırakmayarak asla müsaade etmeyeceğiz. M H P Kastamonu İl Başkanı Sayın Yüksel Aydın konuşmasının bir bölümünde Tosya Belediye Meclisi tarafından alınan kararlara ve Tosya Kaymakamı Sayın Deniz Pişkin'e verilen hemşerilik beraatını ile ilgili açıklama yaptı. Bilindiği üzere Tosya Belediyesi ilk olarak Milliyetçi Hareket Partisi'nin kurucusu ve ilk genel başkanı merhum Alparslan Türkeş'e hemşerilik beraatı takdim etmiştir. Tosya Belediye Meclisi çalışanların çalışanlarında e, ki çalışmalarındaki başarıları göz önüne alarak Tosya Kaymakamı Sayın Deniz Pişkin'e de hemşerilik beraatı takdim etmeye uygun bulmuştur. Tosya Belediye Meclisi'nde bulunan AK Parti üyelerimiz ile birlikte dört adet de M H P'li meclis e, üyesi de oy vererekten oy birliğiyle bu kararı almışlardır. Yani M H P meclis üyeleri de Tosya Kaymakamı Sayın Deniz Pişkin'e hemşerilik beraatı takdim etmeyi uygun görmüş ve onaylamışlardır. M H P Kastamonu İl Başkanı Sayın Yüksel Aydın tarafsızlığını yitirmiş, sırf kendi menfaatleri için konuşmaları ve açıklamaları yönlendiren, Tosya'da kaos ortamı oluşturmak isteyen bir kısım, kısım basın mensuplarının kısıtlı ve tuzak sorularına muhatap kalarak hemşerilik beraatının verilmesi konusunda açıklamalar yaparken aynı zamanda kendi partisinin meclis üyelerini de eleştirmiştir. Kendi partisinin meclis üyeleri kaldı ki hemşerilik beraatı bir kişiye verilir diye bir kanun yok. Mev-, mevzuatta hükmü yoktur. Belediye meclisi bu, bundan sonra da uygun gördükleri kişilere hemşerilik beraatı verebilir. Yani bunda Sayın İl Başkanı kanun veya belediye meclisinin alacağı kararları bir kere daha gözden geçirilmesini tavsiye ediyoruz. Tosya Kaymakamı Sayın Deniz Pişkin ve Tosya Belediye Başkanı Sayın Kazım Şahin şahsi kin ve nefretleri olan bu katıldıkları her ortamda dile getirilen, yapılan bütün açıklamaları bu doğrultuda yönlendiren ve bu sonucun çıkması için kasıtlı sorular sorarak algı oluşturmaya çalışan bazı basın mensubu arkadaşlarımız Tosya'daki bürokrasiye ayar verecek misiniz biçimindeki yakışıksız sorusuna M H P Kastamonu İl Başkanı Sayın Yüksel Aydın verdiği cevaplar Tosyalılar tarafından tepkiyle karşılanmıştır. Cumhurbaşkanımız ve AK Parti Genel Başkanımız Sayın Recep Tayyip Erdoğan onayı ve izniyle Tosya Belediye Başkanı Kazım Şahin gelecek seçimlerde de partimizin adayı olarak gösterilmiş. Bu durumda Sayın Kazım Şahin'e duyulan güven ve çalışmalarındaki başarılar takdirle bir göstergesidir. Takdirin bir göstergesidir. AK Parti ilçe başkanı ve ilçe teşkilatı olarak tüm AK Parti kadrolarıyla uyum ve işbirliği içerisinde olmamız şehrimizde yapılan bu eşsiz, eşsiz çalışmaların temelini oluşturmaktadır. Tosya'nın ve Tosyalı'nın yararına olan her işe kendi işimizden daha fazla önem atfederek destek olduk. Bunlar Kastamonu İl Başkanımız gelsin, Sayın M H P İl Başkanı, sahayı gezsin, bizim kapımıza eğer hangi partiden olursa olsun tüm hemşerilerimizin geldiği gibi diğer iktidar partisi olmamız münasebetiyle demiyorum bunu. Diğer partilerin de kapısına gidebiliyorlarsa bunu halktan öğrensinler. İşte kendi işimizden Tosya'nın Türkiye'de imrenerek bakılan bir şehir haline gelmesi için büyük bir özveri ve olağanüstü çalışmaların eseridir arkadaşlar. Yapılan çalışmalar sahada bellidir. Tosya'daki hiçbir siyasi parti temsilcileri veya hiçbir devlet görevlileri şamar oğlanı değildir. Canı isteyen istediği şekilde iftira ve karalama yapmamalıdır. Devlet terbiyesi ve nezaketinden yoksun açıklamalar yapılması için bulunduğu her ortamı yönlendirerek AK Parti'ye, Tosya Kaymakamı Sayın Deniz Pişkin'e, Tosya Belediye Başkanı Sayın Kazım Şahin'e ve şahsımıza karşı, yani parti yönetimi ve şahsıma karşı algı oluşturmaya çalışan bazı basın mensupları ve bu tuzak sorulara verdikleri cevaplar hırsız ve ahlaksız gibi ahlaka ve siyasi nezakete uygun olmayan etik dışı ağır ithamlarda bulunmaları Tosyalılar ve partim adına esefle kınıyoruz. AK Parti Tosya İlçe Başkanlığı olarak partimizin bütün kadrolarıyla uyum içerisinde çalışmalar yapıyoruz. Tosya Belediye Başkanı Kazım Şahin partimizde ve devletimizin bütün kadro, kadrolarıyla karşılıklı anlayış ve uyum içerisinde proje üreterek hayata geçiyor.
Huzur, huzur, güven ve istikrar ortamında teşkil edildiği devlet yetkilileriyle yerel yöneticilerimizin birlik ve beraberlik içerisinde çok güzel hizmetlere imza attığı, devletimizin sağladığı bütün imkanlardan vatandaşımızın azami şekilde yararlandığı güzel ilçemiz Tosya'da ortamı germek ve insanlarımızın kin ve nefrete sürükleme gayretinde olan hiçbir amaç ve yaklaşım, yaklaşım amacına ulaşamayacakları bir bariz gerçektir arkadaşlar. Kastamonu'dan Tosya'yı altı yıl sonra hatırlayıp Tosya'yı her üç kelimede bir seferde, üç kelimenin iki tanesinde zikretmekle Tosya ele alınmıyor arkadaşlar. Gelecekler sahada bizimle beraber çalışacaklar, bizimle beraber mücadele verecekler ve bu Tosyalı bunu gördüğü için AK Parti kadrosuna burada desteklerini de veriyor. Bu da bariz bir gerçektir. Geceyi gündüze katarak Tosya ve Tosyalılar için çalışan ve bu başarıya katkı sağlayan, aslı astarı olmayan iftiralar atmaya çalışanlara ve bu ortama çanak tutanlara, tutanlara hatırlatmak isterim ki, siz ve sizin gibi düşüncelere, düşünenlere bundan önceki seçimlerde olduğu gibi otuz bir Mart iki bin on dokuz yerel seçimlerinde de Tosyalılar en güzel cevabı verecektir. AK Parti Tosya İlçe Teşkilatı olarak başarılarına ortak olduğumuz Tosya Belediye Başkanı Kazım Şahin'i bundan sonra önce olduğu gibi de bundan sonra da yanında ve destekçisiyiz. Teşekkür ederim arkadaşlar.
Ee, bu açıklama birkaç gün önce yapılmıştı Milliyetçi Hareket Partisi tarafından.
Evet.
Siz ise zannedersem bir üç gün sonra cevap verdiniz.
Evet.
Neden nedir acaba bu geç kalışın?
Şimdi arkadaşlar e, basın açıklamasını şöyle, dün pazartesiydi. E, Ankara'da Sayın Cumhurbaşkanımızla onuncu Ticaret Şurası toplantısı vardı. Sayın Cumhurbaşkanımızın katılımlarıyla o toplantıya gitmemiz icap etti. Dün yaklaşık beş saat Ankara'da Odalar Birliği'nde onuncu Ticaret Şurası'nın toplantısına katıldık. Dolayısıyla bir gecikme meydana geldi ama bu gecikme sadece bunlardan ibaret. Başka bir özel bir sebebi yok.